Friedrich Nietzsche, yaşadığı büyük zihinsel çöküşten sonra yaşamını yatağa bağımlı bir şekilde geçirdi. Zihinsel çöküşünün ilk zamanlarında Nietzsche, birkaç yakın dostuna ilk okuyuşta pek de anlamı olmayan ve hatta deli saçması denilebilecek kısa mektuplar yazmıştı. Hasta filozof bu mektupları kimi zaman Dionysos ve kimi zaman ise Çarmıh'taki isimleriyle imzalamıştı. Cosima Wagner'e yazılan bu mektuplardan birinde Nietzsche'nin kaleminden çıkan sözlerse şunlardır.
Benim insan olduğum fikri bir ön yargı. Lakin daha evvel sık sık insan cisminde yaşadım ve en alçağından en yükseğine insanın yaşayabileceği her şeyi tanırım. Hintli Buda cisminde bulundum. Yunan Dionysos cisminde bulundum. İskender ve Sezar benim enkarnasyonlarımdı. Tıpkı Shakespeare'in şairi Lord Bacon gibi. En sonra da Voltaire ve Napolyon'dum. Belki Richard Wagner hatta. Bu kez fakat Muzaffer Dionysos olarak geldim. Yeryüzünü bir şenlik gününe çevirecek olan Dionysos olarak çok fazla zamanım yok. Gökyüzü memnuniyet içinde ben orada olduğum için aynı zamanda çarmıha gerilmişim.
Friedrich Nietzsche'nin yaşam öyküsünü parçalayarak ve zaman aralıklarına bölerek okumak, onun hakkında doğru bir biyografik çerçeve çizebilmemiz için elzem görünür. Babasının ölümünü ve dolayısıyla ilk büyük kopuşunu içeren çocukluğu ve ilk gençliği, eğitimini tamamladığı ve Basel Üniversitesi'ne profesör olarak atandığı ikinci gençlik yılları, bağımsız ve gezgin bir filozof olarak yaşadığı ve bugünün pek ünlü eserlerini verdiği orta yaş dönemi ve nihayet zihinsel çöküş sonrası hasta ve yorgun geçen son on bir yılı. Friedrich Nietzsche her döneminde bize bambaşka bir perspektif sunar. Zihinsel olarak çöktüğünde İtalya'nın Torino kentindeydi Nietzsche. Zihinsel çöküşü izleyen birkaç günde yazdığı ve arkadaşlarına gönderdiği kısa mektuplar Nietzsche'nin yakın arkadaşı Overbeck'i oldukça endişelendirmişti ve Overbeck onu Basel'deki bir psikiyatri kliniğine götürdü. Burada Nietzsche'nin hastalandığına dair sağlam bir kanaat oluşmuştu ve filozof oradan da Jena'daki bir başka psikiyatri kliniğine sevk edildi. Nihayet bin sekiz yüz doksan senesinde annesi Franziska Oehler, biricik oğlunu Naumburg'daki evine götürerek tüm bakımını ve gözetimini üstlendi. Ancak bu sırada kendisi de oldukça yaşlı ve hastaydı. Dolayısıyla bin sekiz yüz doksan yedi senesinde Franziska Oehler de yaşamını yitirince Nietzsche'nin bakımı ve gözetimi kız kardeşi Elisabeth'e kalacak ve Elisabeth onu Weimar'a götürecekti. Nietzsche ölümüne kadar Weimar'da kız kardeşi Elisabeth'in gözetiminde kaldı. Yazdığı, ürettiği, kent kent gezdiği ve ayakta olduğu dönemde hatırı sayılır bir şöhrete sahip olmayan hasta filozof. Bu dönemde kız kardeşi Elisabeth'in onu ustaca pazarlaması sonucunda tuhaf bir şöhrete sahip olacak, birçok yerden insan onu ziyarete gelecekti. Aynı dönemde Elisabeth onun eserlerini ideolojik olarak çarpıtmak ve manipüle etmekle meşguldü. Muhtemelen Nietzsche bütün bunlardan habersizdi ya da en azından bunları pek umursamıyordu. O artık yalnızca Boş ve anlamsız gözlerle etrafını seyrederek yazgısının onu sürüklediği ölümünü bekliyordu. Yine de bu boş ve anlamsız bakışlarda bile derin bir bilgelik vardı. Kendi yaşamını uzaktan donuk bakışlarla seyreden Nietzsche, son yıllarında geçirdiği felçler sonucu iyiden iyiye konuşamaz, yürüyemez ve hareket edemez olmuştu. Nihayet bin dokuz yüz senesinin Ağustos'unda zatürreye yakalandıktan kısa süre sonra yaşama veda etti. Johann Heinrich Köselitz onun cenazesinde şöyle söyledi: "Kutsal olsun ismin tüm kuşaklar için." Ve Nietzsche babasının yanına Röcken'e defnedildi.